Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Sağlıklı Yaşam Parkuru Adıyaman Üniversitesi'nde kuruldu. Üniversitemiz öğrencilerinin hareketliliklerini arttırmayı ve sağlık bilinci kazanmalarını amaçlayan proje öğrencilerimizden büyük ilgi gördü. Parkur açılış programını Adiyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş, Genel Sekreter Doçent Doktor Mahmut Gürsoy, Rektör Danışmanı Öğretim Görevlisi Harun Tekin, Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cem Onat, üniversitemiz akademik ve idari çalışanlarıyla çok sayıda öğrencimiz katıldı. Sağlıklı Yaşam Parkurunda öğrenciler hem fiziksel hem de zihinsel becerilerini test ederek yeteneklerini sergileme fırsatı yakaladılar. Jimnastik, yüksek atlama, atletizm, dart gibi çeşitli alanlarda etkinliklerin yer aldığı organizasyon eğlenceli görüntülere sahne oldu. Programla ilgili konuşan Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cem Onat, etkinlikte emeği geçen Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Mehmet Günay'a teşekkür etti.
Burada Üniversite Federasyonu, Üniversite Spor Federasyonu'nun düzenlediği bir parkurda arkadaşlarımıza Survivor yarışmasının bir parkurunu buraya getirmek suretiyle bir farklı bir gün geçirtmek istedik.
Üniversite gençliğinin 19 Mayıs haftasına, gençlik haftasına da denk gelmesi iyi oldu. Burada öğrencilerimiz, üniversite gençliğimiz depremden sonra ilk defa fiziksel aktiviteyle ilgili, egzersizle ilgili bir çalışma yürüttüler. Bu noktada hem Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu'na hem de Adiyaman Üniversitesi Rektörümüz Sayın Hocamız Mehmet Keleş Hocamıza teşekkür ediyorum.
Öncelikle Üniversite Federasyonumuza, Mehmet Günay hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir organizasyonla diğer üniversiteler ve bizim üniversitemizi de kurması bu parkurun bizi mutlu etti.
Hem bizim için güzel oldu hem de tekrardan o deneyimi kazanmış olduk. Yani 4 yıl aradan geçti. Böyle etkinlikler güzel yani üniversitemiz için.
Üniversite Sporları Federasyonu bu sağlıklı yaşam parkurunu kurdu. Biz de bunu yaptık. Çok da memnun kaldık. Yapan, uygulayan hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok eğlenceli bir parkur yapıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Gayet eğlenceli bir aktivite oldu bizim için, arkadaşlarımız için de.